Oyunun yapımcısı Behavior şirketi bir açıklama yaptı ve bu açıklamada şunları söyledi. Yapımcı odaklarımızı mobilden çekerek bilgisayara ve konsola odaklanmak istiyoruz dedi. Zaten mobil oyunla uğraşmak her zaman bir derttir. Çünkü zaten bu oyunu mobile optimize etmeleri bile onları çok zorladı. Çünkü bu bir bilgisayar, bir konsol oyunu öyle tasarlanmıştı. Daha da fazla uğraşmak istemiyorlar. Yani kısacası daha da mobil oyunlarıyla uğraşmak istemiyorlar. Amaçları bilgisayar ve konsol. Yani kısacası yine e, her yeni bir güncellemede oyunu optimize etmek gerçekten zordur. Hele ki mobile. Yani aslında mobil versiyonuna zaman harcamak istemiyoruz. Bilgisayar ve konsola bütün odağımızı yüklemek istiyoruz dediler. Ben bir sonraki güncellemelerde daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bilgisayar ve konsolda tabii. Ama bence en azından güncelleme getirmeyeceklerse bile oyunu telefonunda, her neyse tabletinde, mobil cihazlarda olanlar oynamaya devam edebilmeliydi bence ama maalesef böyle bir şey yok. Oyun kapandı. Ben gerçekten çok üzüldüm. Neyse, senin gibi bir oyunu bulabilir miyiz bilmiyorum ama sen mobil sektörün, mobil oyun sektöründe en iyi oyunlardan biriydin. Seni her zaman anı- anacağız ve burada video ve açıklama bitiyor. Yani video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıklı ve sağlıcakla kalın ve bay bay.